Bitiyor mu işte?
Halıdan sonra bitiyor. Bir şey kalmıyor.
Ondan sonra
Büyük ihtimalle yarın biter burası. Halı bitiyor. Elektrik işi.
veya işte metro binasına ev çıkmış. Adı adı demiyorum da. Yani şunun, şu evlerin tamamına yayıldığını düşün. Burada bizim evimizi koymamışlar. Cami Sokak, Fatih Sultan Mehmet Caddesi. Ahmet Kavaklı Caddesi'ymiş. Bu da İsmail Ünlü Caddesi ile birleşiyor. Burası. Çume evlerimiz varsa değişmiş. İki tane park yapmışlar çocuklara. Gelsin. Aldıysa tamam. Zaten önümüzdeki senenin programı. Bu senenin değil yani.
Evet.
Eğer iş işte gelmiş görmüş söz vermişti söylemişti.
Evet.
O değil mi?
Evet.
Tamam.
Genelde ona yazı çıkmıyor. O nasıl olur kaymakam bey? Da yıkım gelecek. Şimdi şu anda bir şey yok yani.
Yok şimdi yok zaten. Aynen.
Şu anda yok.
Sen de zaten iki tane mi ev kalmıştı yıkılacak? Evet, yazma işi boş zamanlarda yapılacak bir iş değil. Bu kitabı biz geçtiğimiz yıl Mart ayında yazmaya başladık. Bu yılın yaz aylarında da basıma gönderdik. Ancak bu kitabın içerisinde bütün hayatımda yaşadıklarım, annemin, babamın, dayımın, amcalarımın, akrabalarımın yaşadıkları var. Bütün hayatım var diyebilirim. Bir anda ortaya çıkmış bir kitap değil. Kitabımızın içerisinde 13 tane küçük hikayeler var. Her biri birbirinden bağımsız <coughs> yaşanmış olaylardan ibaret. Çok büyük kısmı, %90'ından fazlası gerçek olaylara dayanmakta.
Anadolu'dan esintiler var. Bu kitabı yazma amacım bu yıl Cumhurbaşkanlığımızca Yunus Emre Yılı, Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan edilmişti. Tabii ismimin Yunus Emre olması hasebiyle ben de bu yıla bir hatıra bırakmak istemiştim ve Allah'a şükürler olsun bu bize nasip oldu. Yunus Emre yılına böyle bir hatıra, Türkçemize, güzel Türkçemize bir hatıra bırakmış olduk. Hikayelerimiz devam edecek. Tabii bu şekilde bırakmayacağız. Çok güzel geri dönüşler aldık. Özellikle edebiyat çevresinden bizleri çok destekleyen büyüklerimiz oldu. Yazmaya devam etmelisin şeklinde. Bunu bir köy edebiyatı biçimde değerlendiren de oldu. Malum mesleğimizin çok büyük kısmını biz kırsal alanlarda icra ediyoruz. Taşra dediğimiz alanlarda. Hal böyle olunca köy hayatı, köylüler, muhtarlar, vatandaşlarımızla yaşadığımız yakın ilişkileri kitabımıza aktarmış oluyoruz. O sebepten ötürü biraz köy edebiyatı uygulandığı söyleniyor. Ancak özellikle bunu vurgulamak istemedim. Tabii kendi annem babam da Giresun'un köylerinden çıktılar, Bursa'ya geldiler. Biz Bursa'dan çıktık, İstanbul'da üniversiteyi bitirdik ve yıllardır ülkemizin çeşitli yerlerinde görevimizi icra ediyoruz. Aslında her yerden esinti var. Bir çeşit göç kitabı olmuş diyen de oldu. Sivrice'nin sorunları, problemleri kendine özgüydü. Malum depremden ötürü. Onunla uğraşmak bizim için ayrıca bir zevkti, ayrıca bir keyifti. Vatanımızın, milletimizin derdine derman olabilmek bizim için bir şereftir zaten. Onun haricinde kendimize vakit ayırdığımız zamanlarda, özellikle gece saatlerinde ben kitabı yazmaya vakit bulabiliyorum. Ki ilhamın geldiği saatlerde genellikle bu saatler olur. İkisi birbirinden çok ayrı kulvarlar. Ancak günlük hayatta, meslek hayatında yaşadığım olaylar, güzel, tatlı, acı hatıralar bu kitabın temelini oluşturuyor zaten. Ki bundan sonra da işimizi bu şekilde devam ettiğimiz sürece daha çok kitaba malzeme çıkacaktır.